Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Wo Long Fallen Dynasty oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, DLC'nin other görevlerini yapacağız. Twilight Calling görevine giriyoruz. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık bak. Yes. Acaba bu görev nasıl görev? 100 level. Proceed. Aa. Bu ne be? Ya wow! Abi Nioh'daki düşman değil mi bu? Nioh 2'deki beygir değil mi bu be? O nasıl şey öyle? Allah Allah. Mevzu ki hakikaten. Nioh yapmışlar. Ama dur. Çüş. Nostalji yapmış be. Aynen. Niye öyle yapmışlar? Dur ben buna bir iki reinforcement'la gireyim de. Şuyla gireyim. Bir tane daha çağırayım. Ama deliveries değil. Lady Me'yi çağırmayacağım. Taishi Chi'yi çağır. Haydi gidelim.
我が神明を屠さん。
La dur.
危険です。どうかお控えを。
Ama ne oluyor? Ama ne yaptı?
Ver şunu be.
奴の悪運もここまでよ。一気に仕留めん。お下がりください。無理をする時ではありません。
Karanlık ruhları yolladı içimize be. Oho! Ama vurun şuna be. Yalnız zor ha. Ama ne biçim 100 level bu? Emin misiniz bu şeyin 100 level olduğuna? Tamam be. Hallettik. At eğeri kopardı. Hem de ne kopardı. Bizi de koparacaktı be. Uf. Hallettik beygir. Tamam. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.